Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Encil Kehanet'ten ben Sani. Arkadaşlar bugün e, çok güzel bir gün. yirmi dört Aralık, e, yani dilek kapısı bizim için e, gökyüzünde açılmış ve sizin arzularınızı ve sizin e, tüm e, içinizden geçen dileklerin kabul ol, e, olacağı bir gündür. Bugün çok kutsal bir gün. Tabii ki bugün astroloji olarak videonun en sonuna doğru e, olumlamasını e, söyleyeceğiz ve bunu e, komentlerde veya e, videonun altında yorumlarda yazsanız e, daha da frekansımız yükselecek. Arkadaşlar deste seçimi yapacağız. E, iki tane simgemiz var. Deniz yıldızı ve e, şey deniz kabuğu, öyle miydi? Evet. E, şey şu anda hangi desteği seçerseniz e, öncelikle bakacağız aşk ve kariyer e, alanımızda e, bizi neler bekliyor olacak.